Polis halimizde baş edilemeyecek suçlarla baş edeceğiz. Suçluları mahvedeceğiz dostlar.
Burada tırmanıyor mu?
Oy, tırmanır oğlum, Spidey bu.
Uy.
Oo.
Shift'e bassana.
<laughs> Ne oluyor lan burada? Çete toplantısı mı var lan? Ağzına çaktım.
Adam aldım aldım.
Al sana. Kolonları da getirdim. Ağzına çaktım.
Aa bak. Geliyor geliyor geliyor.
Geliyor geliyor geliyor.
O sana atıyor bak.
<laughs> Oo!
Aa yanına bindi.
Ne? Eğer bir Spider-Man bize düşman olsaydı ne olurdu? Nasıl saldırırdı? Yok mu denememiz?
Aa.
Sana... Oğlum sen... Sen hain bir Spider-Man'sin. Senin gibi Spider-Man'in ağzını açayım. Dur onları... Abi!
O o ne?
O ne oğlum? Ağzına çaktım sana ab. Oğlum bu başka bir şey yapıyor gibi oldu. <laughs> Oha!
O ne?
Tank getirdiler.
Jilet var, jilet var, jilet var falan.
Arkadaşlar selamlar. Yepyeni bir gün ve yepyeni bir G T A beş videosuyla karşınızdayım. Bulut da burada. Bulut hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Öncelikle dün mahvettik her yeri. Ortalığı <laughs> bir, bir önceki bölümde gerçekten dostlar ortalığı mahvettik.
<laughs>
Polistik bildiğiniz gibi, Türk polisiydik ve işimizden <laughs> olduk. Şaka şaka, işimizden olmadık. Biz o işi hallettik de e, o konuyla ilgili biraz sıkıntılar oldu.
Şey yapma, söyleme onu.
Ben size demiştim ya trafik polisi bilmem ne falan filan, özel harekat falan. Ben bunları yaparken ağzına ettim, tamam mı? Ağzına ettim, tamam. Ama problem yok. Bugün dostlar bu videodan sonra oturup halledeceğim ve Türk polisi moduna zaten on bin like istemiştik ve şu anda sanırım o sekiz bin like'larda. on bin like'a ulaştığında Türk polisiyle ilgili daha detaylı yeni bir video gelecek, haberiniz olsun. Onun haricinde bugün ne yapacağız onu söyleyeyim. Bugün dostlar süper kahraman modlarımızı çekerken birçok talep vardı. Abi ne olur Spider-Man ol. Hatta yani ben bunu...
<laughs> Yalvarırım Spiderman.
Biz bunun makarasını yapıyorduk. Hani neden bu kadar isteniyor? Çünkü bak şöyle bir yorum geliyor, düşünsenize. Abi ne olur Spider-Man ol. <laughs> Tamam kardeşim.
Yalvarırım değil miydi ya?
Abi yalvarırım Spider-Man.
Yalvarırım.
Her neyse, bunu yazan kardeşlerime buradan selam olsun öncelikle. Bugün dostlar Spider-Man'i bulduk, aradık. Şu anda buraya doğru geliyor. Ee, Los Santos'un bilmem ne caddesinde buluşacağız demiştik. Neresi lan burası? Burası bilmem ne meydanı, unuttum da buranın adını. Birazdan burada olacak. Kendisinin kıyafetini de almaya çalışacağız. Kendisiyle tanışacağız. Polis değiliz ama polis halimizde baş edilemeyecek suçlarla baş edeceğiz. Suçluları mahvedeceğiz dostlar. Gerçekten çok keyifli bir video olacak. Şimdiden dostlar G T A beş videolarının devamı için kesinlikle birer like atmayı unutmayın. O zaman başlayalım. Spidey, hadi nerede kaldın? Aha.
Aa geldi ama. <laughs> Ne oluyor?
Spidey ne yapıyorsun? Nereye bakıyorsun? Örümcek mi gördün? Ne yaptın?
Niye öyle bak?
<laughs> Eski halini mi hatırlıyorsun?
<laughs> Niye, niye öyle bakıyor?
Lan ne oluyor bu? Arkadaşlar Spider-Man geldi ama Spider-Man...
Gelemedi galiba.
Alo.
Bir tane vursana mı?
Lan Spidey.
O işlemiyor.
Lan Spidey.
Abi bunun çok kolay bir yöntemi var.
Ne?
Birine vur. Kaldırır değil mi yani? Ha, gel. Ha.
Ha geliyor.
O ne? Nasıl geliş o? <laughs>
Hey Spidey. Oo. Oğlum nereye gidiyor? Arkadaşlar Spider-Man geldi ama oğlum Spider-Man tipi ne oğlum?
Ne oluyor?
Spider-Man şey. <laughs> Arkadaşlar Spider-Man geldi ama nereye gidiyor?
Nereye gidiyor bu?
Nereye gidiyor şu an? Bir dakika, bu adam bana bir şey yapsa Spider-Man onu şey yapar mı?
Bu yüzden. No.
O bana vurdu Spidey.
Adam bir tane bir tane adama vurdu.
Iron Man'in gözünü seveyim be. Iron Man olsa o arabayı ortadan ikiye bölmüştü bu arada, onu söyleyeyim de.
Anasını
Bir dakika dur bakayım.
Dur bakayım şuna.
Beni döver misin? Hiç umurunda olmayacağız gibi de geliyor bir anda.
Ya.
Beni dövecek bir adamla... Ya Spider ne yapıyorsun? Mal mısın sen? <laughs> Abi ne olur Spider-Man ol.
Ne abi?
Ah. Arkadaşlar o kıyafeti ben bu arada ondan alacağım, merak etmeyin. Ee, ama şu anda şeyden hani Iron Man'i biliyorsunuz dostlar. Bizim arkadaşımız da onu çağırdık geldi ve bize çok sadıktı yani. Böyle birisi bir şey yaptığında falan içinden geçerdi insanların ama Spider-Man hiç oralı değil.
Bu pek yani.
Neden öyle oldu hakkında bir fikrim yok ama bir de birisi bana bir şey yapsın bakayım.
Ama sana biri bir şey yapmadı.
Ablacığım beni döv.
Camı kırdın o.
La beni döv.
Arabadakiler genelde dönmüyor ya.
Beni dövecek bir adam yok mu koskoca Los Santos'ta? Alo L S P D. Spidey. Nerede lan bu herif? Lan ne yapıyorsun? Küstü.
Ha gördün mü Iron Man'i sen şey dedin.
Ana küstü be.
Ya.
Kıyamam. Tamam sen de süper kahramansın. Spidey. La küstü la bu. Ben diyelim ki uçaraktan gitsem beni nasıl takip edecek?
A tarı.
Ağ atarak mı?
Tabii.
O!
O.
Lan Spidey ne yapıyorsun?
<laughs> Böyle böyle takip edecek. <laughs> Ne oluyor?
Bir de arkadaşlar benim özel bir aracım var. Onu çağırıyorum bir. Daha önce size hiç göstermemiştim dostlar ama bu benim özel aracım abi. Bakın bu her şeyi yapıyor. Ben şimdi bununla uçsam Spider-Man beni nasıl kovalayacak? Koşuyor. Şu an sadece koşuyor.
Daha hızlı koşuyor. O.
Daha hızlı koşuyor. <laughs> İşte bu.
O. İşte bu ya.
İşte bu, Spidey kendine geliyor. Arkadaşlar Spidey.
O sana <laughs> sana soktu abi.
Oy. <laughs> Bir dakika ben uç, uçmayı deneyeceğim bu arabayla. Spidey. Nerede?
Nerede? Geliyor, geliyor, geliyor.
Geliyor geliyor geliyor. <laughs>
O sana atıyor bak. Hop.
O!
Aa.
Ne?
Yanına bindi.
Arkadaşlar Spider-Man <laughs> nasıl yani?
Oha.
Bir dakika bir tane bir dakika bir, bir çete yok mu ya? Bulaşacağım. Çetelere bulaşacağım dostlar. Dur bakayım. Bir, bu arada arkadaşlar ben Spider-Man olacağım ve bildiğiniz polis telsizine bağlanıp suçluların yani çeteleri polislerin çözemediği konuları çözmeye gideceğim. Bildiğiniz gibi Spider-Man zaten polislere falan yardım eden, e, evet bütün mahalleye, ülkeye yardım eden bir süper kahraman.
Tüm mahalleye, ülkeye.
Ben Spider-Man'e dönüşüp böyle bildiğin polis telsizinden gelen barlara falan gideceğim. Ama ondan önce gerçekten bu Spider-Man G T A beşte beni koruyacak mı bunu çok merak ediyorum.
Aa burada bir şey var. Sağda.
Burada ne oluyor?
O.
Oo! Bir dakika bir dakika. Oha! Lan ne oluyor burada? Olay çıkmış, olay çıkmış.
Bu olay var abi.
Spidey olay var.
Zaten şey yap. O paralara bak.
Arkadaşlar o, o paralara bak, paralara bak. Paralara bak. Spidey bir şey yap. Bir dakika. Gel buraya gel. Ağzına çaktı. Ah bir dakika. Spider-Man bir şey yap ne olur. Spidey.
Spider-Man nerede?
Saklanıyor. Oğlum burada ne oluyor Bulut? Banka soygunu var.
Hmm, banka arabasını patlatmışlar.
Spider-Man vur şunlara ya.
Spider-Man dalmıyor neyse.
Oğlum yerdeki paraları gördün mü? Onları almam lazım.
Gördüm gördüm.
Arkadaşlar iş başa düştü. Oğlum hayırdır lan, biz P U B G Mobile'den geldik lan buraya. Gel buraya gel. İlla benim M dördümü çektirdiler ya bana Bulut. altı x var sene bana bir tane.
Ucu çektim şu an.
Bana bir altı x ver.
Vereyim.
Gel buraya gel.
Al onu. <laughs>
Gel buraya gel. M dört M dört. Heh. Gel buraya gel. Spidey bir şey yap, lanet olsun, yardım et. Aa, Bulut bizim giymemiz lazım.
Niye? Evet abi onu alman lazım. Bir şey yapmıyor çünkü.
Bir baş edemeyeceğim, para.
Al onu ondan. Onu ondan al.
Paralar. Kaç buradan, kaç kaç Spidey gel. Seti bana ver çabuk. Gel ver burada.
Heh, bunu burada alırsın.
Gelin lan şimdi. Verdi bana seti.
İşte bu ya.
Nerede lan onlar? Gel buraya gel. Gel buraya gel. Ağzına çaktım seni. Siz hayırdır oğlum? Oğlum ben emekli polisim lan.
<laughs> Emekli polis.
He? Ben iki tane, bir tane, sen de git, sen de hak ettin.
<laughs> Ona niye vuruyor?
Ağzına çaktım seni. Gel buraya. Paraları, bu polis mi? Polis o. Spidey siktir. Ağzına nasıl çıktın, bir boka yaramıyorsun. Paraları ver, paraları ver. Önemli olan paralar Bulut.
Aa, sana düşman olmasın bu abi.
Spidey gider, para kalır. Kim?
Sen buna vuruyorsun şu an ama.
Aa evet, bana düşman olmaz inşallah. Ağzına çaktım seni eşek sıpası.
Adamları alıp sağa sola atsana.
Adamları alıp sağa sola mı atayım? Nasıl yapacağım bunu?
Şey, C T L'ye basman lazım.
Gel buraya gel. C T R L mi?
C T L right click. Diğeri, diğer tuş diğer.
Oğlum bir dakika, çok skill'i var bunun. Aa Bulut, sanırım bütün suçları temizledik bu. Hey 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 hey.
Dal dal.
Aa bir dakika, sahte polis bu. Polis değil bu.
Aa. Harbi değil lan.
Polis değil değil, evet değil değil, polis değil. Aa vuramıyorum ama polis zannediyor sistem otomatik.
Ha, polis zannediyor.
Arkadaşlar Spider-Man bildiğiniz gibi polislere sıkamıyor.
Şu değil ama.
Aa ıslandım bak, setime bak. Bir dakika, Spider-Man skill'lerini çözmeliyim. Oha. Dur arkadaşlar bir dakika.
Elektrikli A.
Elektrik web bomb.
A bomba.
A bombası. Oy! Bu nasıl A bombası? <laughs>
Atmadı ki, E ile atıyordu galiba. E ya da T.
Eyle mi atıyor? Lan oğlum gel buraya gel. Sen polis değilsin. Sen polis kılığına girmiş bir çete çete üyesisin.
Öldü o.
Öldü. Vallahi arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda bugünlük polis olamasak da Spider-Man olarak da suçlulara karşı savaşıyoruz. Polis beni niye arıyor? Polis bana gerçekten bana karşı mı bir şey yapacak? Gel bakayım. Yapacak mı harbiden?
Bas bakayım E'ye abi. Aynen. E'yle.
Lan polis ben... Oğlum ben sizden. Ne oluyor lan?
Ha?
Bu da mı suçlu?
Bilmiyorum ki niye atış ediyor.
Suçlu mu bu?
Suçlu herhalde. Oo, suçlu abi.
Suçlu.
Ezdi adam şeylere.
Lan gel lan. Atamıyorum. Gel buraya gel. Dur. Polislere yardım ediyorum. Dur lan. Gel buraya gel. Lan dur lan. Ağzına çaktı. Dur. Polislere yardım ediyorum. Dur artık. Bu bütün suçları yok edeceğiz. Bugün var ya bütün çeteler var ya bitti bugün ya.
Aynen.
Teslim ol lan. Öldün mü lan?
<laughs>
Oo bir de araba ezdi üstünü. Aha ileride bir kırmızılık var.
Aa, olay var.
Olay var olay var olay var. Geliyorum.
Spider-Man içgüdüleri. <laughs>
Spider-Man. Oha oha oha.
Ha bak. Right click diyordu, gördün mü? Bunu alıp adam atabiliyorum bak.
Ne diyor?
Yerde bak. C T R right click bir şey yapıyor.
C T R L L B mi?
Heh.
Oo!
<laughs> Atabiliyorum adamı.
Ağzına sıçtım. Bırakın lan. Tırı ver. Oha! <laughs> Tırı kaldırabiliyor mu lan?
Yok. Hiçbir şeyler kalmıyor.
Ağzına çaktıklarım sizi.
Bu çeteleşme olayları ne lan böyle? He? Ne lan böyle bu? Siz adam mısınız oğlum? Siz... Oha, motorluyu tuttum.
Motor.
<laughs> Gel buraya sen gel. Sen polise mi sıkıyorsun? Polise mi sıkıyorsun?
Sağa bastın galiba abi.
Bu adam suçsuz. Bu suçlu çete üyesi.
<laughs> O ne?
Oha! <laughs>
<laughs>
Bu arada çok fazla skill var ama Bulut kullanmayı bilmiyorum şu an.
Evet bayağı kom bayağı kombinasyon var.
Arkadaşlar öğreneceğim, evet çok kombinasyon var. Ulan içimden ama canım ne çekti biliyor musun? Bir tane arabayı tutup polis helikopterine atmaya çekti.
Mantıklı bu arada.
Ağzına çaktım seni. Spider-Man drone'u atacağım buna.
O ne?
Oo! <laughs>
O A atıyor. <laughs> A atmıyor, ateş ediyor bu. Ne A'sı?
Spidey drone'u.
Ateş ediyordu o.
Spider-Man drone'u bir tane daha atacağım bunu.
<laughs> Çok şık.
Bak bak.
Bak bak bak. Çat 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 çat.
Bak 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 bak.
<laughs>
<laughs> Oha! Arkadaşlar Spider-Man drone'uyla bütün suçlulara evet duruyorlar.
Aa duruyorlar.
Bu ne? Bunu kullanmadık. Elektrikli A. Elektrikli A atarım lan.
Ha, çarpılıyor bak.
Aa bak çanta bunda, para bunda. Sana bir tane. Oo! Holografik Spider-Man oluşturdum lan.
Niye? Ne yapıyor? <laughs>
Ne yapıyor? Oha, skill'e bakın dostlar.
Aa her yerde.
Mesela ben biriyle savaşıyor olsam da denemem lazım ha Bulut bunu.
Onu mal ediyor galiba ortada.
Evet belki de rakipleri mal ediyor. Vallahi arkadaşlar bir banka soygununu daha önledik. Polisler bütün paraları alıp işte artık hangi bankadan çalındıysa teslim edecek. Şimdi biz biraz skill'lerini öğrenelim diyeceğim ben de. Biraz böyle şehirde gezmeyelim ya Spider-Man olarak.
Gezelim abi.
Havayı biraz aydınlatalım. Aha sabah yaptım dostlar. Şöyle biraz şehirde gezmeyi deneyelim. Oy.
Uy. Duvara tırmanıyor mu acaba?
Oy. Tırmanır oğlum, Spidey bu.
Uy.
Oo.
Shift'e bassana be abi.
<laughs> Basıyorum şu an.
Daha mı hızlı gidiyor?
Oğlum şuna bak.
Aa sonunda da atıyor bak şöyle.
Evet evet sonunda da ağ atıyor. Aa ihbar var.
Invention.
İhbar var. İhbar geldi. Nerede? beş yüz on beş metre.
Uy.
Geliyorum. Geliyorum. Spider-Man geliyor. İyilerin dostu, kötülerin düşmanı. Ne oluyor lan burada? Çete toplantısı mı var lan? Ağzına çaktım.
Adam aldı bastı.
Al sana. Kolonları da getirdim. Ağzına çaktım.
Aa bak. Duvarda işaret işaret çıkıyor, görüyor musun?
Evet evet görüyorum.
Ne oldu?
C T R. Bunu duvara bağlayamam. Bağlamak istiyorum. Şöyle. Bağlan oraya.
Bak left, C T R left mouse.
C T R left mouse.
Ha oradaki şey var.
Seni ağzına tükürdüm. Oğlum ne oluyor lan burada?
O da atıyor. <laughs>
Arkadaşlar. Bunlar var ya bunlar. Bunlar işte bak mesela önümüzdeki polis modundayken bize hep bela olacak tiplerdi.
Skinini değiştiriyor.
Sadece bir tane kaldı bu arada şu an şurada bir yerde.
Aşağıda.
Sen <laughs> ben ona bir şey yapacağım, bekle.
O yumruk atıyor. <laughs>
Bekle şimdi dur. Şimdi bunu kullandık bunu.
Bunu bunu kullanmadım.
Bunu kullanmadık mı? A bombası. Al lan sana A bombası.
<laughs> Ne oldu?
Oo yeri.
Oo, yer komple oldu.
Lan bana ne oluyor?
Ne oluyor? Sen duvarları <laughs> tırmanmaya başladın abi.
Lan dur dur Spidey, sakin ol. Tamam, buradaki görev de bitti değil mi? Başarılı. Şimdi dostlar Spider-Man'in bütün güçlerini öğrenmeye çalışacağız ama açıkçası hani bayağı bir hani kombinasyonu ve bayağı bir farklı özellikleri var.
Harbi normal oyun gibi yapmışlar.
Evet evet, ekstra bir oyun gibi yani. O yüzden hani tam bilemediğim için böyle biraz e, rastgele savaşıyor gibi oluyorum ama mesela şu helikoptere falan atamaz mıyım lan?
Atarsın bence.
<laughs> Aa şu an çıkamıyorum duvara.
<laughs> Space'e bas abi.
İhbar var. İhbara gidiyorum. Ne oluyor lan, yine mi banka soygunu?
Oo.
O çeteler.
O ne? <laughs>
Oha o ne, Özgür Suriye ordusu. Gel lan buraya. Arkadaşlar şehirde dolananlara bak var ya. Oğlum polis olarak bunlarla baş etmek zulüm olurdu.
Abi bu tipler ne?
Tipler ne bilmiyorum.
<laughs> Özgür soruyor bu sefer.
Harbiden ya. Oğlum bak beni delirtme lan. İn lan aşağı. Oğlum. Aha. Şimdi sıçtım ağzınıza sizin. Bir dakika duramıyorum. <laughs>
<laughs> Havada durdular.
Bunu böyle alıp var ya, bunu alıp duvara var ya asmak istiyorum bunu. Lambaya mambaya asasım var bunları. Oha aşağıda bir şeyler oluyor lan. Oğlum ne oluyor?
Aa, kavga var.
Oha o be, evet kavga var ve beni fark etti. Oha adam merdivenden geliyor.
<laughs> Spider-Man dövmeye geliyor.
Oğlum hayırdır lan? <laughs>
Aa, adama da battı. <laughs>
Gel gel sen de gel gel. Gel gel. Eşek seni. Arkadaşlar kalabalıklar diye güçlüler sanıyorlar da burada Spider-Man var. Oğlum beni mi döveceksin? <laughs> Bir tane drone atayım bunu.
Hadi abi.
Alın size drone. Bakayım drone dövebilecekler mi?
Drone çok güzel vuruyor ya. Çat çat çat.
Oğlum drone... <laughs> Oğlum siz daha benim drone'u dövemiyorsunuz.
<laughs> Çat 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 çat.
Bir tane daha atayım anasını satayım. Arkadaşlar drone'ların savaşı. <laughs> Oğlum dronlar bayağı güçlü bu arada.
Elektrik atıyor galiba. Anlamadım. Bak bak. <laughs> Elektrik atıyor aynen.
<laughs>
<laughs> Çarpılıyor adam.
Hey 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 sakın bana bir şey yapayım deme, drone. Yumruk yumruğu ama tamam. Gel lan. Gel lan. <laughs> Tek yedi ekledi.
Öldü abi.
Sokaktaki çeteleşmeyi de bitirdik. Peki bir şey soracağım. Eğer bir Spider-Man bize düşman olsaydı ne olurdu, nasıl saldırırdı? Yok mu denememiz?
Aa, deneyelim abi.
O zaman bir tane düşman Spider-Man yaratıyorum.
Mantıklı. Özelliklerini o zaman görürüz. <laughs>
Özelliklerini o zaman görürüz. Gelsin bakalım. Spider-Man versus Spider-Man. Gel lan. Kötü Spider-Man gelsin. Bak haritada, haritada dostlar düşman Spider-Man'i görebiliyorum ama bana gel. Aha geldi. Ağzına çaktım. Bir Iron, o Iron Man versus Spy Iron Man var ortadan ortadan ikiye böler bu arada, net söyleyeyim de.
Iron Man ağzına sıçar onun bu arada. Iron Man <laughs> kafana ağ atmış ama.
O Oğlum.
Ha, kumsala git şimdi.
Bir dakika bir dakika Spidey. Gel lan Spidey gel.
Kafana ağ atmasını beğendim bu arada.
Şu kumsalda koz, otoparkta kozlarımızı paylaşalım mı? Birbirimize araba atarız.
Aynen aynen bro olur abi. <laughs> Ha geliyor.
Gel lan.
<laughs> Ağzına sıçtım sen.
<laughs>
Sana. Oğlum sen sen hain bir Spider-Man'sin. Senin gibi Spider-Man'in ağzına sıçayım.
Ne oluyor abi?
Allah seni kahretsin eşeğin sıpası seni. Sana drone atarım.
Ne oluyor şu an?
Sana drone atacağım. Spider-Man droneları devrede. Gel lan. Bir sürü drone attım, ne yapacak bakayım. Aa, dronlar ona dalmıyor. Dronlar... Abi o ne oğlum?
O, o ne?
Nasıl combo yaptı?
O
Nasıl yapıyor acaba onu?
<laughs> ne yaptı harbi ama?
İşte arkadaşlar mesela bunu yaptı.
Öldün bu arada. O neydi? Havada döndü şeyleri atıyor böyle dönerek.
Havada dönen dönen combo. <laughs> Dönen Spider-Man kombosu yaptı. <laughs> Neyse dostlar, yani ben e, Spider-Man'in gücünü tam bilmediğim için beni yendi ama bir dahakine onu Iron Man'le kafa tutarım.
Hayır ben de kadar.
Ne ne uğradığını şaşırır.
<laughs>
Yemin ederim var onu orta ikiye bölerim onu bu arada, bak yemin ederim.
İkiye bölünür abi.
Bizim Iron Man gibisi yok bu arada ya. O, o yani o mod gibisi bence arkadaşlar.
Harbi yok bu arada evet. Aa belki şey olabilir. Superman.
Superman belki bir ihtimal.
Evet. Aa, helikoptere
Ya Avengers helikoptere nasıl gideceğim? Bu uçmuyor ki bu. Bu ağ atıyor bu.
uçmuyor.
Spider-Man güçlü ama bir Iron Man değil kesinlikle. Iron Man hem benim ilk şeyim. Aha, yeni bir suçlu var. Oha, iki kilometre mi? Taksiyle falan mı gitsek, ne yapsak oğlum?
<laughs> Size taksiye binip gidiyorlar.
<laughs> Iron Man gibi uçmuyor da bu. Arkadaşlar iki kilometre mesafede bir ihbar var. Yani polisler güç yettiremiyormuş. Polis telsizinden öyle bir bilgi geldi. Hemen biz Spidey olarak bu işe müdahale etmeliyiz. Ne oluyor lan?
Konuşuyor. Aa haritada bak, haritada gözüküyorlar. Kafalar var bak.
Evet, polisleri gördüm.
Aa aa.
Memur bey ne oluyor?
<laughs>
<laughs> Nasıl Spider-Man böyle? Memur bey ne oldu? Memur bey. Ne oldu?
Ne oluyor abi?
Memur bey ne oldu? Nerede adam? Oğlum buraya uygulama yapmışlar. Buradan girişleri kontrol ediyor buradaki memurlar. Peki ne oluyor? Şehirde bir şey oluyor ha.
O şeyleri, kuru kafaları takip etsene. Bir daha V'ye bas da geri alsın şeyleri. Kuru kafalara git.
Kuru kafaları mı takip edeyim?
Aynen aynen onlar güçlü.
Tamam.
Ben ne o? Bak helikopter kovalıyor, gördün mü?
Evet evet helikopter falan da var.
Ne ki onlar? <laughs>
Oğlum düşünsene şey. Çete helikopteriymiş.
Çete helikopteri ne abi? İlk defa duydum.
Oha, bir dakika bir dakika.
Oo.
Arkadaşlar bu ne?
Oo.
Oha! Bomba mı attı o?
Ö- Özgür Suriye ordusu.
Roket. Roket attılar.
Bir de beş tane var bundan. Bu birincisi.
Seni ağzına çaktım şehirde oğlum, siz hayırdır lan? Ulan sizi var ya bir dahakine Türk polisi olarak ağzına sıçacağım sizin.
Biliyor.
Gel lan buraya. Oğlum sen sen hayırdır lan?
Onu yoldan attım. Memur bey gelin, yoldan attım onu. Arada duvara muvara tırmanıyor, pardon. Gel lan buraya. Ağzına çaktım. Siz hayırdır oğlum? Memurlar da geldi. Hayırdır lan? He? O ne yaptım lan az önce?
Sen farklı bir şeyler yaptın evet değil mi?
Her yere ağ oldu, az önce bir şey yaptım.
Doğru.
Kim bana ateş ediyor? Kim ateş ediyor bana? Gördüm. Seni gördüm Pikachu.
Bunlar şehre ne yapıyor? Terörist mi bunlar?
Bunlar terörist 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 saldırılar lan. Dün görevden alınmasaydık dostlar bugün Türk polisi olarak mücadele ederdik bunlarla ama halledeceğim, merak etmeyin. Türk polisi olacağım bu hafta. Allah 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 Allah.
Ama pek etki etmiyor sanki.
Taramalı taramalı taramalı. Taramalı. Yapıştırdım onu yere. Yapıştırdım onu.
Yo, yanlış oldu.
Ağzına çaktım sana ab. Oğlum bu başka bir şey yapıyor gibi oldu. <laughs>
Öldü o abi. O.
Ne yaptım lan? Aa ben anladım.
Aa trap mi? Aynen.
Anladım anladım. Tren mantığını anladım.
Değiştirdin ama. Ha değiştirmedim.
Oha, tank getirdiler.
O ne? O, o, o ne?
Tank getirdiler. Oğlum bundan nasıl baş edeceğim?
Bu ne harbi? Bu arabayı ilk defa görüyorum.
Bunun şoförünü ah çıkarttım vallahi. Vallahi çıkarttım. O eşek sıpası seni. Eşek sıpası. Seni duvara sokarım.
Ha, bununla yapılıyor mu?
Evet evet bunu. Nasıl?
Değiştirdim. Değiştirdim değiştirdim.
Bak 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 bunu ne yaptım bak. Hepinizin sonu böyle olacak bak.
Şey bak.
Hehehe. Aptal suçlular size. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Ağzına çarptım seni. Hangisi? Seni mi sokayım? Seni mi duvara sokayım? Tamam.
Bak gördün mü? <laughs> Aynen böyle geçiyor.
Aa bağladım onu. <laughs> Arkadaşlar suçluyu direğe bağladım. Seni de bağlarım. Al lan, hepinizi birbirinize sokacağım sizin. Oha! Adamları birbirine soktum. Ha, tamam. Oh. <laughs> Ne oldu?
Astın oraya.
Fotoğraf gitti lan. Hayırdır oğlum? Türk polisi olarak da geleceğim. Özel harekatçı olarak. Bu şehirde bundan sonra suçlar bitecek. Oh.
Sakin ol abi, tamam. Bitecek ama. <laughs> Lan niye vuruyorsun?
Elim çok acıdı. Elim çok acıdı bunu yaparken.
O tank neydi?
Boş ver. Arkadaşlar sonuç olarak Spider-Man modumuz bu şekilde abi. Görmüş olduğunuz gibi olay bu. Şimdi şunu, şunu açıklık getirelim. Bugün aslında dostlar Türk polisi modunun devamı gelecekti. Ama ben böyle o modla ilgili o kadar güzel şeyler yaptım ki biraz daha detaylandırmak istiyorum açıkçası. Şöyle bir şey söyleyeyim. Son bildiğiniz gibi kadının çocuğunu öldürmüştük ve onunla ilgili haberlere falan çıkacağız böyle. Bayağı bir gelişme var. Zaten göreceksiniz. Efsane bir bölüm gelecek, merak etmeyin. Dediğim gibi G T A beş videolarının devamı için kesinlikle birer like atmayı ve hala abone değilseniz elli bin aboneye giden yolda abone olursanız çok mutlu olurum. Şimdiden her birinize kocaman teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde Türk Polisi modunun en detaylı haliyle görüşmek üzere. Bay bay.